Sıra geldi bugünün son düellosuna. Bu son düelloda kırmızı takımdan Büşra ve mavi takımdan Kübra karşı karşıya gelecek. Ben ilk olarak podyuma Büşra'yı davet ediyorum.
Canımdan başka servetim yokken canımdan geçmeye geldim. Kabul et ne olur ey sultanım, aşkınla yanmaya geldim. Canımdan başka servetim yokken canımdan geçmeye geldim. Kabul et ne olur ey sultanım, aşkınla yanmaya geldim.
Ay ne güzel söylüyordu değil mi?
Merhaba.
Çalıyor, çok güzeldi.
Bak tüylerim diken diken oldu. Niye bu şarkı söyle bakalım. Yani neden?
Biraz ters köşe yapayım dedim. Hani simsiyah, biraz rock olsun dedim. Bu aynı zamanda duygusal şarkı. Yani beğendim. O yüzden
Sözleri bir şey mi ifade ediyor?
yok yani güzel bir şarkı o yüzden. Yani benim için bir anlamı yok.
Ben bu şarkıyı hep dinlediğimde bende şöyle bir his uyanırdı. Sanki bu karşı cinse söylenen bir şey değil de daha uhrevi, yaradana söylenen bir şey gibi. Öyle bir yani aşkından yanma hali var ya hani o felsefede. Bende hep öyle bir şey çağrıştırıyor. Sen de seçince bendeki hisle senin görüntün denk düşünce de benim tüylerim diken diken oldu.
Evet, görseniz. Burası çok fenaydı.
Direkt tüylerim diken diken oldu. Dediğim botları nihayet yakalamışsın, giymişsin. Senin için büyük değişiklik.
Evet.
Yılan fazla olmuş. Ama başörtünü böyle
Dedim ben
Yılan ne alaka ya?
sarkıtman, küpelerin, yüzüklerin, oh be nihayet değişik.
O aynı takma dedim.
Bir Büşra gör, içindeki genç kız bazen çıkıyor, bazen lady oluyorsun. İyi geldin Büşra.
Teşekkür ederim.
Bu postalları normal hayatında da bir tık kullan. Bu böyle tavırlı bir kız, anladın mı? Yani ben sevdim seni Büşra. Kolyen hariç.
Çok teşekkür ederim.
Tamam mı?
Kolyeyi ters döndürmüş.
Peki teşekkür ediyoruz Selin Hanım.
Aşkım hoş geldin.
Ruhunu yansıtmış kolyede de.
Hoş bulduk.
Bir parça Büşra koymuş oraya.
Çok güzelsin, çok tatlısın. O naifliğine bayılıyorum. Utangaç duruşuna bayılıyorum gerçekten. Çok tatlı geliyorsun bana.
Teşekkür ederim.
Oradaki ayağa kalkıp arkadaşlarının elini tutarak böyle hani beklemen gayet güzel. Tam Bige'nin biraz önce Bige Hanım'ın dediği gibi gayet yaşına uygun başörtü bağlaman, postalların çok daha genç, aksesuarların, her şey çok güzel olmuş. Çok beğendim seni her zaman olduğu gibi. Seni seviyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizi.
Teşekkür ederiz ve son olarak Raşit Bey.
Bir şey söyleyeyim mi sen? Senin ses tonun insan dinlendiriyor biliyor musun?
Evet, danışman gibiyim değil mi?
Bana da hanım, Bige Hanım dedi Raşit senin. Bir tövbeler olsun.
Şu an burada öyle. Arka tarafta neler söylüyorum.
Yani ses tonu böyle Bir garip bir şekilde dinlen. Bak ben mesela şöyle oldum
Evet.
Yo.
mesela.
Yani
Odada normal konuşurken de çok dingin ve sakin konuşuyor.
Değil mi?
yok, bir gel arada
Yumuşak bir sesi var.
Ha tamam, Bige Hanım'la tabii ayrı bir
atışıyoruz canım.
Ama şey yani dinlendirici bir ses tonu var, enteresan.
diyaloğunuz var biliyorum yani.
Teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Evet.
Evet öyle. Tonlaman falan güzel.
Evet, danışman mı olsam acaba? Seans.
Bir o eksik, Allah aşkına ne olur. Dur jürilikte birazcık ısrar et lütfen.
Evet, seansım 1500 TL.
Hadi buyurun.
Çok beğendim seni. Yani bir kere bu yarışmaya kadar yani şu ana kadar en farklı kombinin.
Teşekkür ederim.
Evet.
Kendince bir risk aldın. Bir risk olduğunu düşünüyorum bunu. Bu da güzel bir risk aldın yani. Burada ben çok beğendim seni her şeyiyle. Bayağı hoşuma gitti yani.
Teşekkür ederim.
Bir klipte de gayet böyle olabilir.
Oh, nihayet.
Ve de bayağı da konuşulur bu arada ya böyle bir şey.
Nihayet.
Hoşuma gitti benim. Bayağı beğendim.
Evet.
Beni hatta Kore de rahatsız etmedi. O yılan Kore de beni rahatsız etmedi. Onu da sevdim ben.
O zaman yine <laughs> çevireyim.
Yani şimdi tabii ki herkesin düşüncesi farklı.
Sen var ya sen.
Onu yani beni gerçekten o rahatsız etmedi. Yani bu bir yani günlük yaşantı fazla olabilir ama klipte bana fazla gelmedi nedense. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ediyoruz. Sen de bu düelloya çok iddialı çıkmışsın. Özellikle Kübra'yı seçmişsin.
Evet.
Bombacı Büşra.
Yani yenmek istiyorum tabii ki. O, hani dedi ki o üçlüyü yenmek istiyorum ama Ece'yi yenemedi. Bu sefer yani dedim ilk defa efendim?
Beni de yenemedi canım. Beni de yenemedi bir kere.
Evet, seni de yenemedi. Dedim hani ilk defa onunla düelloya çıkacağım.
Başta yendim onu.
Ben yenmek istiyorum. Bakalım.
O üçlü için iddiada bulunmuştu.
Hayırlısı.
Sen dördüncü olarak ben onu yeneceğim diye yeni bir meydan okuma yaratıyorsun.
Evet. Aynen.
Peki bakalım
Bakalım
Bir o
göreceğiz.
hayırlısı.
yaratsın tamam.
O zaman seni sahnedeki yerine alayım.
Teşekkürler.
Ama bu sefer bu Kübra değil, Selin Hanım'ı yenecek.
Beni yenemezsin. Ben meydan okumuyorum mesela Kübra'ya. Bana meydan okusun diye dinlensin diye süre veriyorum bana.
Beni böyle sesimden vurdukları zaman çıldırıyorum.
Saçmalama.
Ki küçükken böyle bir travmam vardı zaten benim.
Evet.
İlkokul 1'den 3. sınıfa kadar öğretmenler zorla beni konuşturuyordu.
Evet, Büşra sahnedeki yerine geçerken rakibi Kübra gelecek şimdi ve karşınızda mavi takımdan Kübra geliyor.
Başıma neler geldi sayende, aldatılan kadın oldum ben de. Çok da umurumda değil aslında, yüzüme güler hayat elbette. Bir kalıbının adamı olaydın, belki sana katlanırdım. Bitmeyen ihanetlerini yutar mıydım sandın? Falanıma filansın, Alayından yalansın. Düşmem bir daha tuzaklarına, ardımdan oturup ağlarsın. Falanıma filansın, yalanıma dolansın. Ben çoktan gittim oğlum, anca hikayelerime bakarsın.
Alkışlayın. Güzel oldu şimdi.
Çok güzel.
Yani hiç.
Pes diyorum. Pes diyorum, başka bir şey demiyorum, bırakmıyorum.
Bu arada şarkının sözlerini ben yazdım.
Bir dakika, sorularım vardı. Onu
Ay hemen yarın
Ay, ben
soracaktım.
story çekeceğim.
hemen onu düşündüm <laughs>
Ha?
Hemen yarın story çekeceğim
zaten sen de.
Evet.
şarkıyla. Çok güzel.
Dur şöyle alayım sizi sonra merdivenden şöyle şurada beraber duralım burada.
Ay Allah korusun. Şarkı aldatılan bir kadının yazmış olduğu bir şarkı.
Beraber. Biraz.
Çok eskiden ya.
Çok seviyorum şarkıyı
Değil mi?
Çok mu eskiden yazdınız?
ama.
Aha, böyle iki sene oldu.
Ay çok güzel.
Ama yeni boşandınız.
İlk defa ya, yeni boşandım canım. Onunla alakası yok.
Şarkıyı peki yani <laughs> evdeyken beraber.
Falanıma filansın.
<laughs> Bir dakika, ben şimdi matematik olarak kronolojik bir sıraya koymaya çalışıyorum.
Vallahi bilmiyorum artık. Anca hikayelerime bakarsın diyor.
Ne?
Evet.
Ayrılmışlar.
Evet.
Hani gerçi biz de bakıyoruz fake hesaptan.
Çok güzel. Evet.
Düet istiyoruz sizden.
Başıma neler geldi sayende, aldatılan kadın oldum ben de. Çok da umurumda değil aslında, yüzüme güler hayat elbette. Bir kalıbının adamı olaydım, belki sana katlanırdım. Bitmeyen ihanetlerini yutar mıydım sandın? Falanıma filansın, alayından yalansın. Düşmem bir daha tuzaklarına, ardımdan oturup ağlarsın. Falanıma filansın, yalanıma dolansın. Ben çoktan gittim oğlum, anca hikayelerime bakarsın.
Ay.
Gel Ponçik.
Selin Hanım'la başlayalım Kübra'yı.
Benle mi?
Yok, siz biraz dinlenin isterseniz.
Evet, ben aynen dinleneyim.
Biraz nefeslenin.
Al yavrum sen suyunu iç.
Raşit Bey'le başlayalım.
Başlayalım hemen. Daha dün Selin böyle geldi buraya saçıyla giydiği zaten tulumu birebir giydin değil mi?
Evet aynı tulum.
Yani zar zor stylingine söyledim. Almak için çok çabaladım. En sonunda aldım. Artık aldım vallahi.
İnanılmaz iyi oldu. Zaten ilk çıktığında da bir şaşırdım nasıl yani falan oldum.
Ben de.
Arkada değil mi?
Saç da aynı saç bu arada.
İzlerken çok eğlendim. Çok keyifliydi. Çok güzel canlandırdın. Gayet güzel diyecek bir şey bulamıyorum ya. Yani birebir aynısını yaptın zaten.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Yüzüğün parmağında bir şey mi var Kübra senin?
Yüzüğüm daha. Parmağımda bir ağırlık var ama Bilge Hanım biraz şöyle.
Ha.
Yok ya, hiç alakası yok biliyor musun?
Alakası yok.
Yok, istiyorsan bu alakası yok.
Görmüşlüğümüz var çok şükür kendisini.
Işık başka yayılıyor öbürkünde. Başka bir ışık yayılıyor. Buyurun Bilge Hanım.
Bugün de takmadım şansa.
Evet, eğlencesi çok bol fakat emeği çok az. Çünkü hem kendi takım arkadaşların hem rakip takımdaki arkadaşların bir şey, önce bir şarkı canlandırdılar kafalarında. Kimi daha ilahiye dönük bir şey, kimi daha rock bir tavır, kimi yoktan var ya bir pop şarkıya mesela senin takım arkadaşın Serdar Ortaç'ın en popüler şarkılarından birini bambaşka bir köşeye yatırdı. Çevreye duyarlılıkla ilgili. Selin Ciğerci bu ülkede başarısı kanıtlanmış bir kadın. Popülaritesi de kanıtlanmış bir kadın.
Estağfurullah.
Yo, ben seni methetmek için söylemiyorum. Dolayısıyla Selin Ciğerci olmak, hele birebir aynı kıyafeti giyip çok kolaya kaçmak. Eğlenceli mi? Evet. Popüler mi? Evet. Ben tek emeği üstünde, yanlış anlamazsan, çok başarılı şarkı ezberlemişsin evet. Kalçana koyduğun destekte gördüm. Tek emeği. Arkadaşlarım ne der onu bilemem.
Aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk Selin Hanım.
Emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Öncelikle çok hoşuma gitti. Hayatım boyunca, yani 36 yaşındayım. İlk defa böyle ben hani arkadaşlarım arasında yaşadım bunu. Hani ev ortamında olsun, başka bir yerde olsun ama böyle ekranlar karşısında hiçbir zaman unutmayacağım bunu, bu anı. Yüzüğüne kadar dünkü elbise, bugünkü saç çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Benim de ben de sayende sahneye çıktım, şarkı söyledim. Ben çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Çok da keyif aldım. O yüzden ben de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Beni böyle rol model alıp böyle bir şey canlandırdığın için.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Peki, teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. O zaman kara kaplı deftere dönüyorum.
Dönelim.
Peki sana şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kırmızı takım jüriye oynuyor demişsin.
Evet.
Ne gibi oynuyorlar?
Oynuyorlar. Yani burada görseniz çok şeyler. Uslular, sanki hiçbir şey yapmıyorlar. Böyle pembe dünyalarında her şey toz pembeymiş gibi.
Ama öyle bir dünya yok. Arkada o kadar kaba konuşuyorlar, kalp kırıyorlar. Yani arkadaşlarım.
Şimdi Kübra, bu konuda gözden kaçırdığım bir şey var. Öncelikle biz şu halkın içerisine girdiğimizde dediniz mi dediklerinde evet dedik diyebiliyorsak dürüstüzdür. İkincisi tabii ki de jürinin önünde birazcık daha hareketlerimize dikkat edeceğiz. Daha saygılı duracağız. Yani size olan normal arkadaş olarak olan tavrımızla burada onlara karşı olan tavrımız zaten bir olamaz.
Ama arkada da insanların kalbini kırmamak
Bu iki. Üçüncüsü
Siz öyle bize
gerekiyor.
şu an senin konuştuğun ses tonu ve tavır da arkadakiyle
gelmiyorsunuz, biz de size öyle gelelim.
Tamam da benim başkasının kırdığım kalp seni niye
aynı değil. Anladın mı?
Yok.
ilgilendiriyor?
Yani bu oynamak olmuyor.
Ne alakası var? Benim takım arkadaşlarıma yapıyorsun
O söylesin o
O zaman
bunu.
zaman.
ben müdahale edeyim de niye sen müdahale ediyorsun, biz konuşuyoruz
Evet.
Siz zaten en başından
diye sen şu an sen niye
O zaman.
beri bir grup içerisine müdahale ediyorsunuz her
konuşuyorsun burada?
Tamam.
şeye. Ama kalkıp da iki arkadaşımı da kalbini kırmak bana hem Dişa yapıyorlar hem de Selver'e
Kimin kalbini kırdı Ebrar?
Dilşah
Dilşah kendini çok iyi
yaptılar.
nerede yaptık ya?
savunuyor. Sen ona gerek yok.
Ama çok kötü yani gerçekten benim hiç tasvip etmediğim konuşma
Dilşah nerede yaptık?
Bilmiyorum.
tarzlarında konuşuyorlar. Ve bence bu podyum bu sizin gibi kişileri hak etmiyor
Bunu sen burada söyleyecek en
Sen
yani.
son kişisin.
arkada nasılsan burada öyle misin?
Ben arkada hiçbir şekilde hiçbir zaman kırıcı bir şekilde bel altı hiçbir şekilde konuşmadım.
Ama evet.
Nasıl tartışıyorsam o şekilde ilerliyorum yani
Kübra doğru söylüyor aşkım. Evet, Kübra
Evet,
düzgün bir şekilde.
haklı yani.
hakikaten yani.
Bak canım.
Ama onlar aşağıya indiriyor.
Etki tepki meselesi, tamam mı?
Hayır, hiç alakası yok.
Biz durduk yere kimseye bir şey söylemiyoruz burada.
Kimsenin kalbini kırmıyoruz yani.
Karşı taraf bize eğer ki bir şey söylüyorsa biz de onun iki katını söyleriz. Bizim misyonumuz bu.
Onlar size kırıcı
Hiçbir şey
Bak
Sen
konuşmuyor ama.
ben Dilşah'tan
bence duymadın.
hiçbir şekilde saygısız
bahsetmiyorum.
Bir Dilşah'a sorayım çünkü
Onlar saygısız konuşmuyor.
Anladın mı? Biz Dilşah'a bugün bir şey yaptık mı ben anlamadım.
Kübra Dilşah'a soralım. Çünkü sen onun adına konuşuyorsun.
Evet.
Bakalım Dilşah ne diyecek?
Şimdi şöyle söylemek istiyorum. İnsanlar sinirlenince gerçek yüzü ortaya çıkar her zaman. Ben sinirlendiğim zaman sadece sesimin tonu yükselir ve bu bana zarar verir. Ama karşı takıma baktığım zaman sinirlenince gerçekten ağızlarından çıkan cümleler bazen beni çok kırıyor. Konuşmamla, sesimin tonuyla ya da işte nasıl anlatayım, sesimin rengiyle kaba bir ses tonum var. Bunu kabul ediyorum ama bu benim yaratılışım ve bu değişmez bir şey. Kaba ve sert bir ses tonum var. Yani ne yapabilirim? O zaman ben böyle bir saniye siz böyle yaptığınız zaman ben içime kapanık bir kız olurum ve bir daha asla konuşmam.
İyi de biz sana ne zaman...
Ki küçükken böyle bir travmam vardı zaten benim.
Ne gibi?
Biri bana erkek gibi sesim var dediği için ben içime kapanık bir kız olmuştum ve aylarca konuşmamıştım.
Kaç yaşında?
Özellikle okullu yıllarımda dalga geçiyorlardı.
Yani ilkokuldayken ben.
Evet, bir dalga konusu vardı ve sürekli beni böyle sesimden vurdukları zaman çıldırıyorum.
Kaç ay?
Saçmalama. Senin bir kere çok
Ve kendime bir saniye ve
Bir saniye kızlar. Ama biz öyle kızlar bir saniye bir izin verelim mi
Allah
kendime
anlatsın?
Allah.
ve benim kendime özgüvenim bitiyor böyle yaptıkları zaman.
Aşkım sen şarkıcı oldun ya, sesin gayet güzel o zaman.
Evet, bir saniye, ben Dilşah'ım ve benim sesimin tonu da bu ve sesimin rengi de bu. Evet, erkek gibi bir ses tonum var ama ben buyum. Beni seviyorsanız böyle seveceksiniz. Sevmek istemiyorsanız da kulağınıza tıpa takın. Çünkü ben her zaman konuşacağım. Susmayacağım.
Ya
Çocukken yaptığım şeyi bu sefer yapmayacağım, anladın mı? Sürekli sesimin tonundan beni vurmayın. İki kelimenizden biri Dilşah'ın sesi çok çıkıyor. Çünkü Dilşah küçükken bastırılmış bir çocuktu.
kırılıyorlar gerçekten.
Çok saçma.
Anladın mı?
Şu an bu olabilir.
Küçükken kaç ay konuşmadın? Dilşah kaç ay
Yani ilkokul 7'den Yani 7 yaşındaydım.
7 ilkokul birden, evet.
İlkokul 1'den 3. sınıfa kadar öğretmenler zorla beni konuşturuyordu.
2 seneye yakın.
Yani kötü bir şey yapmayın. Ve yaralarımı söylediğim halde ve bunlara arkada hepsine kırmızı takımı tek tek dedim ki bana her şey yapabilirsiniz. Ama sakın ses tonumdan sakın beni vurmayın dedim. Ve her seferinde vuruyorlar.
Ben şu an çok sinirlendim.
Çok ayıp bir şey.
Ben de canım.
Ebrar buraya çıkıp dedi ki sen şiveyle konuşuyorsun diye kendini doğal mı zannediyorsun diyen senin
Dinlemeyi dinler misin?
Doğal demedim, dobra dedim.
arkadaşın. Hayır doğal dedin.
Doğal demedim, dobra dedim.
Dobra dedi.
Ya bak Dilşah, sen kendini şu an burada
İzleyelim,
İzleyelim
böyle söyleyince
izleyelim,
kayıtlardan.
acındırıyorsun.
izleyelim. Yani bir insan şive yapıyor diye dobra olmuyor. Öncelikle bunu söyleyeyim.
<laughs>
Yani bir insan şive yapıyor diye dobra olmuyor. Yahu senin bacım zaten ses tonun yüksek çıkıyor. Biz bunu zaten söylüyoruz. Ama biz bunu ne dalga geçerek söylüyoruz. Ne senin sesin erkek gibi çıkıyor diyoruz. Ne biz senin işte bilmem neyini, ne kültür seviyeni, ne eğitim seviyeni, bilmem neyini, ne seviyeni eleştirme falan böyle bir şey yok. Bak şu anda ben seni çok iyi anlıyorum. Şu anda 7 yaşında yaşadığın travmadan dolayı şu an hala bizim yaptıklarımızı, bizim konuşmalarımızı buraya çekmeye çalışıyorsun ama böyle bir şey yok, inan yok.
Sen kendinden barışık olmadığın için her şeyi üstüne alıyorsun diyorsun.
Ona sinirleniyorum. Evet kendimle barışık değilim Zahra.
Tamam kızlar, bunu siz içeride bol bol vaktiniz var. Bence bir araya gelerek hepiniz bunu aranızda olgun insanlarsınız. Çözüp karşılıklı konuşabilirsiniz. O zaman biz düellomuza geçelim mi? Çünkü bu düellonun acaba bir başka güzeli kim olacak?
Evet, hadi.
Merak içerisindeyiz. Büşra'cığım seni yanıma alayım jüri değerlendirmesi için.
Ya ben böyle bir muhabbet artık burada duymak istemiyorum. Eminim Selin ve Bige de artık bunu duymak istemiyor.
Yıldım.
Çok ayıp.
Yeter yani artık.
Çok ayıp.
Neyse ne.
Kendisine prim yaptırmaya çalışıyor ama her seferinde başarısız oluyor yani.
Evet, buyurun Raşit Bey, sizinle başlayalım.
Bugün tatlı tatlı bitirelim. Ben hemen başlıyorum. Bu düelloda benim bir başka güzelim Büşra.
Teşekkür ederim.
Ve Raşit Bey'in oyu kırmızı takımdan Büşra'ya gidiyor. Selin Hanım.
Bu düelloda benim bir başka güzelim Kübra. Tabii ki Büşra da çok güzel, çok şık, böyle sade bir seçim. Kendisi de çok tatlı. Şimdi ikisi de tabii ki emek vermiş. Ama yani hani insanlar şimdi böyle onu yaptı diye torpil olarak düşünmesin. Hani ben de sonuçta ben de bir insanım, ruhum okşandı, keyif aldım, onore oldum, mutlu oldum.
Aynen öyle canım. Torpil değil o, onarı oldu sen, evet.
Evet torpil falan değil. Bige Hanım'ın oyuyla her şey belli olur. Ben kişisel olarak çok beğendim. Benden gizli styling'den, arkadaştan, Tayland'dan elbiseyi istemiş. Bunları düşünmüş. Bunlar da çok şık. Bana da bir sürpriz olduğu için. Verdim mi kız oyu?
Evet, Özel.
Ve Selin Hanım'ın oyu mavi takımdan Kübra'ya gitti. Ve şu anda kırmızı takıma bir oy, mavi takıma bir oy. Yani Bige Hanım, bu son düellonun kararı aslında sizin ellerinizde. Şu anda mavi takım 2-1 önde. Eğer kırmızı takım alırsa bugünü berabere bitirmiş olacaklar. Eğer zaten mavi takım kazanırsa bugünü lider olarak bitirmiş olacak. Ve altın karar, altın puan sizin elinizde. Şimdi kararınızı alabiliriz.
Bu düelloda benim bir başka güzelim Büşra.
Teşekkür ederim.
Ve Bige Hanım'ın oyu kırmızı takımdan Büşra'ya gidiyor. Büşra takımına bir altın daha kazandırıyor.
Aa, verdi mi ki? Biz görmedik.
Tebrik ediyorum Büşra'cığım.
Çok teşekkür ederim.
Ve durum berabere olmuş oluyor. Mavi takım 2, kırmızı takım.